Bismillahirrahmanirrahim.
Değerli Safranbolular, bugün yirmi Eylül Dünya Temizlik Günü. İzlemiş olduğunuz bu çalışmalar belediyemizin sizler için daha temiz, daha yaşanılabilir bir kent yaratmak konusundaki kararlılığının sadece bir yansımasıdır. Her gün, gece gündüz, kar yağmur demeden çalışan ekiplerimiz sizlerin huzuru ve sağlığı için ter dökmektedir. Ancak şunu da biliyoruz ki asıl güç hep birlikte olduğumuz zaman meydana çıkar. Temizlik bir belediyenin tek başına yürütebileceği bir hizmet değil, hep birlikte oluşturacağımız, kuracağımız bir medeniyet köprüsüdür. Sizlerden tek isteğimiz bu çabaya ortak olmak. Çöpünüzü doğru yere atmanız, geri dönüşüme destek vermeniz ve gördüğünüz aksaklıklara bizlere iletmeniz. Daha güzel, daha temiz bir Safranbolu için lütfen desteklerinizi bizden esirgemeyin.